Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok hoş sıralı bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelimin yapımı kolay, çabuk ilerleyen, sıralı, çok da şık duran bir model. Ben öz, e, alt sıranın üstünde, yeşil kısmın üstünde tek renk kullandım. Pembe olarak gittim. Ama bu model rengarenk de yapılabilecek bir model. E, öncelikle modelimin yapımına geçmeden önce ben alt sırada iki e, yaprak arasında şöyle yapayım. Ben modelime başladığım için iplerim takılı. Öncelikle ben iki model arasında şu şekilde görüldüğü üzere beş adet beş adet zürafa yapıyorum. beş adet zürafamı yaptıktan sonra bir adet zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisine geri geliyorum. Ortasına bir düğüm atıyorum ve düğümün içerisine bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırımın boyutunu göstereceğim hemen. Pırpırım bu boyda olacak. Şöyle göstereyim. Bu boyda olacak ve hemen pırpırımın şöyle yanına yanına gelecek şekilde, tam tepeye değil de sağında kalacak şekilde ipimi düğüm yapıyorum, düğüm yapıyorum ve yuvamın içerisine geri ipimi indiriyorum. Böyle görüldüğü gibi iki tarafı da volenli oldu, çıkıntılı oldu. Bu kısmı yaptıktan sonra yine beş adet zürafamı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Beşinci zürafamı yaptıktan sonra bir zürafa daha yapıyorum. Zürafamın ortasına geliyorum. Buraya pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın hemen sağ tarafına ipimi ekliyorum. Şöyle yapayım. Ve ipimi yine aşağıya indiriyorum. Görüldüğü üzere sinek kanadı gibi ilerliyor ama sinek kanadında tepeye eklediğimiz ipi burada yana ekliyoruz. Ve yine tamamladıktan sonra beş adet zürafamı yapıyorum. Ve bu şekilde modelim devam ediyor. Ben burada ipimi kesiyorum.
Şöyle ipimi keseyim. Görüldüğü gibi alt bu şekilde çok çok çabuk ilerliyor. Yani hiç zaman almayan bir model, çok çabuk giden bir model. Şimdi ben bu üst kısma geçmeden önce bu aralara görüldüğü gibi sarı renkli pırpır yaptım. beş adet zürafamın üçüncüsüne, yani ortadaki zürafaya sarı renkli ipimi ekliyorum. Sarı renk ipimi ekledim ve buraya şöyle modelimi tutayım. üç adet pırpır yapacağım. bir, iki, ipim takıldı. iki ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Evet. üç adet pırpırımı tamamladım. Burada hemen ipimi kesiyorum. Ve yine aynı şekilde buradaki boşluğa da beş adet zürafanın ortasına, yani üçüncü zürafaya ipimi ekliyorum. Buraya üç adet pırpırımı yapıyorum. iki ve üç ve ipimi kesiyorum. İpimi kestim. Görüldüğü üzere alt kısmında tamamlamış oldum. Ara kısımları daha doğrusu tamamlamış oldum. Şimdi üstteki pembe rengime geçiyorum. Pembe rengimi dediğim gibi ben tek renk kullandım ama rengarenk de yapılabilecek bir model. Öncelikle burada ipimi biraz geniş bırakıyorum ben ve ipimi hemen burada yaptığım sinek kanadı diyeyim ben yine. Sinek kanadının solundaki değil de sağındaki boşluğa ipimi düğüm yapıyorum. Düğümümü yaptım ve buraya dört adet zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü zürafam. Şöyle dördüncü zürafamı da tamamlayayım. dört adet zürafamı tamamladıktan sonra dördüncü zürafam biraz sıkışık oldu.
Dördüncü zürafamı da düzelttikten sonra burada en baştaki zürafama ipimi getiriyorum. Düğümümü attım ve buraya bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırım bu boyda olacak. Ve burada diğer zürafaların üzerine zürafa yaparak devam ediyorum. üç tane zürafa olacak. Bu ikinci ve bu da üçüncü zürafam. Yine en başa getiriyorum ipimi. Düğümümü attım. Pırpırımı yapıyorum yine kenara ve iki zürafa yapacağım. Yine diğer başa doğru iki zürafalarımı yaparak modelime devam ettiriyorum. Yine ipimi en başa getirdim. Bir adet pırpırımı yaptım ve bir adet zürafamı yapıyorum. Bir adet zürafamın da içinde geri geliyorum. Düğümümü attım. Pırpırımı yaptım. Ve şöyle göstereyim. Burada modelimi tamamladıktan sonra yine aynı şekilde bu tepeye getiriyorum. Sinek kanadımın tepesine ve buraya ipimi düğüm yapıyorum. Düğüm yaptıktan sonra yine aynı şekilde bir, iki, üç, şöyle hafif yukarı çekeyim ve dördüncü zürafamı da yaptım. Dört zürafamı tamamladım. İpimi en baştaki zürafama getiriyorum. Düğümümü attım ve bu baştaki zürafama bir adet pırpırımı yapıyorum. Yaptıktan sonra zürafalarımın üstüne zürafa ile sona kadar devam ediyorum. Yani burada üç adet zürafam olacak. iki ve üçüncü zürafam. üç zürafamı tamamladım. Yine ipimi en başa getiriyorum. Başa bir adet pırpırımı yapıyorum.
Ve buraya da iki adet zürafamı yapıyorum. Yine en başa geldim. Düğümümü attım. Bir adet pırpırımı yapıyorum. Buraya yine bir adet zürafamı yaparak sona geldim. Yine sondaki bir adet zürafamda başa geliyorum. Düğümümü atıyorum ve buraya şöyle bir adet pırpırımı yapıyorum ve burada ipimi kesiyorum. Son pırpırımı da yaptıktan sonra böylelikle modelim tamamlanmış oldu. Görüldüğü üzere modelim çok çabuk ilerleyen, çok tatlı, çok şık duran bir model, sıralı bir model. Bu model mutfak avlularında da çok hoş durabilecek bir model. Yapımı basit, çok da çabuk ilerleyen, yeşil kısmı hiç zaman almayan bir model. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.